İşleri gene sana mı yüklediler Zeynep abla?
Yo, ne ziyanı var efendim?
Hadi hadi saklama.
Gençlik işte. Kiminin nişanlısı var, kiminin arkadaşı. Hem ben eğleniyorum, avunuyorum.
Emekliliğe altı ay kaldı değil mi?
Allah nasip ederse.
Seni çok arayacağız, çok.
Ben de sizleri müdür bey.
Buyurun. Sana ayırdım Zeynep abla.
Ah, eksik olma Hulusi efendi ama yanımda para yoktu.
Sonra verirsin Zeynep abla.
Hay Allah razı olsun.
Güle güle.
Bunlar.
Amasya'nın elmasına gelin, Amasya'nın elmasına.
Eve iki palamut bıraktım abla.
Eksik olma.
İki de kaya balığı koydum.
Kedi için, hay Allah razı olsun.
Evet, senden de. Hadi taze bunlar.
Muhtar amca beni görsün dedi Zeynep abla. Kahvenin orada şimdi.
Olur oğlum, uğrarım.
Ablacığım müsaade et ben taşıyayım.
Aa, olmaz, vallahi olmaz. Aa, ihtiyarlamadım ben daha. <laughs> Sağ olasın.
Sen de sağ ol abla.
Haydi yavrum. Gencise severler güzeli gencise.
Utanmazı gördün mü abla, gene sana laf attı.
Merhaba, merhaba.
Merhaba efendim, merhaba.
Merhaba.
Abla, sen bir çay içinceye kadar bu berber bozuntusunun işini tamamlarım. Oğlum, baksana.
Teşekkür ederim.
Demli olsun çay.
Asıl zaten böyle buyur böyle.
Ha ha ha, tabii tabii tabii.
İyi bir aile kızına benziyor. Nereden işitmişse ille konuşayım diye tutturdu.
Hayırdır inşallah.
İnşallah.
Uzun boylu, geniş omuzlu, oldukça varlıklı.
Sonra?
Hep yolunuzu gözlüyor teyzeciğim.
İyi.
Hayırdır inşallah teyzeciğim. Yataklarınız birleşiyor.
Aman kızım, ağzını seveyim.
Falını sev teyze, benden nakletmesi.
Hah, geldiler işte.
İşte bahsettiğim hanım kız.
Hoş geldin yavrum.
Emlakçı Namık göndermiş hemşire hanım.
Eksik olmasın tabii.
Benden çok memnun kalacaksınız efendim.
Ah benim şeker kızım. Nasıl anlatsam bilmem ki. Ben de burada kiracıyım. Fatma Hanım, ev sahibimiz yani, eksik olmasın. Beni yalnız gördükçe üzülüyor da, hani bir can yoldaşı gibi biri olsa diye düşündük. Fatma Hanım odalardan birini kiracıya ver, ben razıyım dedi. Allah razı olsun. İki odam var, çok geliyor bana. Yapayalnızım.
Ben de yalnızım teyze.
Siz hanım kızım acaba...
Babam Ankara'da. Ben burada üniversitedeyim.
Oo, maşallah, maşallah.
Birkaç aya kadar doktor çıkıyorum. Daha doğrusu stajyer doktor.
Ama ne iyi kardeş!
Son imtihanlarım. Çalışacak rahat bir yer lazım. Tek oda kafi bana. Hiç arkadaşım da yoktur. Yani hiç rahatsız etmem sizi. Kira mühim değil. Yani talebeyim işte.
Aa, ne düşünüyorsun hemşire? Oldu kızım, oldu!
Eh, Fatma Hanım müsaade ettikten sonra.
Sağ olun, sağ olun efendim. Yarın erkenden taşınsam olur mu? Topu topu iki tane bavulum var.
Beklerim yavrum.
Borcum?
Ah, vallahi utanırım ben.
Şey, iki yüz desek?
Kabul. Ne dersiniz?
Çok. Yüz elli olsun.
Aa, iki yüz iyidir abla.
Delinin zoruna bak, kız razı oldu ya canım!
Kirayı muhtar beye verirsin yavrum.
Bana mı?
Fehmi Efendi'nin yetimlerine ver, odun kömür alsınlar.
Allah razı olsun.
Yavrucakları dün yolda gördüm, içim parçalandı. Elimde olsa vallahi... Aa,
Birini mi aradınız efendim?
Sağ olun, görüştüm.
Ee, artık bana müsaade.
Aa, vallahi bırakmam, bir acı kahvemi içmeden gidemezsin!
Başka zaman inşallah.
Olmaz vallahi, ölümü gör gel! Bırak, bırak, bırak onu zavallıyı, yorgunluktan ölüyor, yürü muhtar!
Ama Zeynep abla bak. E, bir, bir, bak ama.
Bir kahve ayol, fal meselesi, yürüsene!
Peki, peki çıkıyorum.
Aa, karanlıkta mı oturuyorsun hemşire?
dalmışım biraz.
Hadi, hadi! Al bakayım şu kahveni. Ha? Ayol bizimkini hiç sormuyorsun.
Hayırdır inşallah.
Hep lafı dönüp dolaştırıp evliliğe getiriyorum ama hep yan çiziyor domuz.
Yaklaşsın.
Hele muhtar olalı büsbütün kasıldı Yezid.
Sen de biraz ağırdan sat kendini.
Ah yapayım yapayım diyorum da o alçağı görünce elim ayağıma dolanıyor.
Ama o senin kiracı kız var ya, bayıldım vallahi. Bir fal bakıyor, tevatür değil ha! Yataklarınız birleşecek dedi. Vallahi billahi iki gözüm elime aksın ki söyledi.
Taşıyayım, müsaadenizle.
Rica ederim.
Affedersiniz, maksadım yardım etmekti.
Zahmet etmeyin.
<laughs> Fatma Hanımlara mı?
Bırakın lütfen.
Yanlış anlamayın canım.
Yanlış filan anladığım yok. Geldik zaten, lütfen. Çok teşekkür ederim. Lütfen bavulu bırakın diyorum size.
E, ben İlhan, İlhan Çağman, avukatım.
Memnun oldum. Herhalde şu anda mahkemede beklerler sizi.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Beyefendi müsaade etseler de girsem.
E, ben çıkartırım değil mi Zeynep abla?
Tabii tabii tabii, hadi.
Ama...
Hadi. Hadi hadi hadi. Hoş geldin, hoş geldin yavrum, <laughs> hoş geldin. Buyur kızım, odanı göstereyim.
Beyefendi müsaade ederlerse girebilir miyim?
Aa, o nasıl laf kızım?
Kendisinden sorun.
Sadece yardım etmek istedim Zeynep abla. Yanlış anladılar.
Ah, tabii yanlış anlanmıştır. Tanıştırayım. İlhan Çağman, çok sevdiğim bir aile dostum. Yeni mezun oldu. İşsiz avukatlardan. Yani herkesin işini bedava yapmaktan bıkmaz, usanmaz. Necla Hanım, yeni kiracım, hanım kızım doktor maşallah. Senin işin vardır oğlum.
Allah'a ısmarladık.
Ah çiçeğim!
Pardon, toplarım şimdi. Ee,
Oğlum aman yerler! Ah.
bir dakika. Hmm. <laughs> İşte. Ah.
Ay fincanlarım!
Üzülme canım. Toplayıverir, geçer gider. <laughs> İşte bu. <laughs> Hay Allah.
Bırak!
Ne yapsam acaba?
Evi büsbütün yıkmadan gitmeyi düşünmüyor musunuz acaba?
Peki, gidiyorum.
Bu kadar yılışık şey görmedim hayatımda.
Kim? Bu mu?
Tabii, sabahtan beri canımı çıkardı.
Affedersin kızım ama kabahat senin.
Efendim?
Dünyanın en mahcup, en efendi delikanlısıdır. Altın gibidir. Kim bilir başını ne kadar döndürmüş olacaksın ki birden erkekleşivermiş. Gel hadi, eşyalarını yerleştirmene yardım edeyim.
Muhtar amca anlattı, doktormuş.